Operatör Doktor Halit Baykan Estetik Kliniği açılış organizasyonuna hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Açış konuşmalarını gerçekleştirmek üzere Operatör Doktor Halit Baykan Beyefendi'yi mikrofona davet ediyorum. Buyurunuz hocam.
Herkese e, bu güzel günümüzde katıldıkları için teşekkür ediyorum. E, Halit Baykan kim diye belki bilmeyen olabilir ama e, şimdi seksen yedide tıp fakültesine başlayıp doksan dörtte tıp fakültesinden mezun olup e, çiçeği burnunda bir hekim olarak dört yıl pratisyen hekimlik yaptıktan sonra plastik cerrahi ihtisası e, Erciyes Üniversitesi'miz e, kazandıktan sonra bir altı yıl beş ayda plastik cerrahi ihtisasını bitirdim. Plastik cerrahi ihtisasını tabii tembel olduğum için altı yıl beş ay değil. E, çünkü plastik cerrahi biraz e, zor bir branştır. E, süresi bu kadar olduğu için. Bir de hocam beni çok sevdiği için e, bir beş aylık daha bir uzatma e, yaptı. Normalde altı yıl. E, daha sonra özel hastanede, e, o zaman Güneş Hastanesi vardı. Güneş'te ve Tekden Hastanesi'nde bir beş yıl özel hekimlik yaptıktan sonra dedik kamuya geçmemiz lazım. Ee, Dicle Üniversitesi'nde ve Sütçü İmam Üniversitesi'nde öğretim üyeliği yardım doçenti olarak çalıştım. Daha sonra e, Kayseri Eğitim Araştırma Hastanesi ve Şehir Hastanesi'nde uzman olarak çalıştım. Ve e, şehir hastanemizin kuruluşunda, taşınmasında e, idari görevde başhekim yardımcısı olarak o bölgede çalıştık. Daha sonra çok ısrarlara dayanamayıp Kamu Hastaneleri Başkanlığı. Ee, bunun devamı gelecekti. Daha sonrası, daha sonrası. Fakat dedik ki biz plastik cerrahız, e, hizmet etmemiz lazım. Tabii bu sefer özel kesimde e, kliniğimizi açtık. Sizin de teveccühünüzle katıldığınız için teşekkür ediyorum. E, çok sağ olun.
Hocam biz de size çok teşekkür ediyoruz. Konuşmalarını gerçekleştirmek üzere AK Parti Milletvekili Doktor Murat Cahit Cıngı Beyefendi'yi mikrofona davet ediyorum. Buyurunuz efendim.
Kıymetli hocam, çok değerli misafirler, hepiniz hoş geldiniz. Biz Halit Baykan ismini evet hep kamudaki hizmetlerinden, idareciliğinden, doktorluğundan biliyorduk. E, bu davetiye de gelince e, tabii ki kendisiyle beraber olmak için de elimizden gelen gayreti gösterdik. E, kendisini tebrik ediyoruz. İnşallah bu ya, ya, açılan yeni klinik hem tıp camiasına, hem şehrimize, hem ülkemize katkılar sağlayacaktır.
E, özellikle estetiğin e, ve insan görünüşünün bu post-truth denen dönemde aşırı önem kazanmasıyla plastik cerrahi daha fazla insan hayatına girmiş durumda. Zannediyorum e, bayağı da talep olacaktır hocam. E, tekrar başarılarınızın devamı, müessesenin hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyoruz.
Sayın Vekilimize çok teşekkür ediyoruz. Efendim, kurdeleden önce bir duamız olacak izninizle, açılış duamızı. Açılış duamızı gerçekleştirmek üzere hocamız Şahin Güven Beyefendi'yi mikrofona davet ediyorum. Buyurun hocam.
Bismillahirrahmanirrahim. Duadan önce bir hususu hatırlatmak istiyorum. Asistanlık dönemlerinden beridir arkadaşım ve dostum olan Halit Bey'in bu iş yerinin hayırlı olması için özellikle Yüce Mevla'dan niyazda bulunuyorum ve Halit Bey böyle bir yeri açıyoruz dediği zaman da dedik ki tabii ki duasını yapmak da bize düşer. Yüce Mevla hayırlı mübarek eylesin. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabir rahim. Vehdina ve veffikna ila'l hakkı ve ila tariqin müstakim. Wa'fu anna ya Rahim, wa'fu anna ya Kerim, واغفر لنا ذنوبنا بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. Ya İlahel Alemin, açılışını gerçekleştirmekte olduğumuz kliniğimizi hayırlı ve mübarek eyle. Burada hayırlı işlere vesile eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, sağlığımıza, sıhhatimize dikkat ederek, aynı zamanda da kendisi dürüst, çalışkan ve insanlığa hizmet etmeye çalışan bütün sağlık camiamıza, başta Halit Bey olmak üzere, sen hayırlı, bereketli çalışmalar ihsan eyle. Buradan helalinden bereketli ve bol kazançlar kazanmasını nasip eyle. Buraya gelen hastalarımızın şifa bularak buradan ayrılmasını nasip eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, buraya uzaktan yakından gelerek açılışa katılan bütün dostlarımıza da sen hayırlı, bereketli, sağlıklı uzun ömürler nasip eyle. Ya İlahel Alemin, bizleri ve nesillerimizi namaz kılanlardan eyle. Bizleri ve evlatlarımızı sana hakkıyla kulluk yapanlardan eyle. Senin huzuruna kul hakkıyla çıkanlardan eyleme. Ya İlahel Alemin, şu anda İşgal altında bulunan Filistin topraklarımızın, özellikle de Gazze'deki kardeşlerimizin yardımcısı ol. Onlara dualarımızla, maddi ve manevi yardımlarımızla destek olmayı bizlere nasip eyle ya Rabbi. Dünyanın zalimlerine karşı mazlumların yanında olan ülkemize, aziz milletimize sen izzet ve onur nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin ve Ya Erhamer Rahimin. Şurada bulunan bütün kardeşlerimizin günahlarını affeyle. Kusurlarımızı bağışla. Cennetine giren, cemalinle müşerref olan kullarından eyle. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.
Hocam çok teşekkür ederim. Kurdelemizi alalım. Hocam e, ailenizi de davet edelim mi buraya kurdele kesmeye? E, evet. Kıymetli eşinizi Feyza Hanım'ı böyle alabilirsek. Sayın Vekilim buyurunuz lütfen. Buyurun efendim. Alkışlarınızla kurdelemizi kesiyoruz.
Buyurun, buyurun. Elimize birer tane makas. Ben ben makas tutmaya alışığım. Sayın Vekilim yani.
Neden deşler verelim?
Esas, esas siz e, buyurun lütfen. Hadi ya Allah bismillah.
Hayırlı uğurlu olsun. Allah utandırmasın.